Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Mehmet. Ee, şimdi bu videoyu neden çekiyorum derseniz, benim bir arkadaşım var. Ona info vermek için çekiyorum. Size de vereceğim infomu. Yani beşinci bölüm iyi pizza güzel pizza nasıl oynanmalı, ne yapılmalı. Hatta size şeyimi de bahçe, başka yerlerimi de göstereceğim. İlk önce bahçeden başlayalım. Benim bahçem böyle. Gördüğünüz gibi. Bu ileriki bölümlerde açılıyor. Böyle malzemeler var. Bunlar çok ileriki bölümlerde açılıyor. Şöyle yorumlarımız var. Mağazada bunlar hepsi alınmış. Serpmeler. Neyse bir girelim. Size göstereceğim zaten info olarak. Buraları geçiyorum. Şimdi öncelikle sen de git. Şimdi öncelikle şunları daha yapmayacağım bugün. Öncelikle ne yapılmalı? Oyun nasıl oynanmalı ona bakacağız. Öncelikle bu yani e, müşterinin dediğini iyi anlama, anlamamız lazım. Yani anlamadıysanız neye basmanız lazım. Ama ben şu an anladım. Hatta anlamadım. Ne diyelim? İncir ve patlıcan pizza. Öncelikle size lazım olan şey bir hamur. Müşteri pesto sosu. Bu, bunları karıştırmayın. Bunlar ileride açılıyor. Herhangi bir şey istemedikçe, herhangi bir yani peynir veya sos istemiyorum demedikçe ikisini de pizzaya koyuyorsunuz. Unutmayın. Bu malzeme rehberi bende nasıl oluyor derseniz bir tane özellikten aldım bunu. Gördüğünüz gibi. Öncelikle şundan bahsedeyim. Bir üstüne malzeme koyacaksanız şu patlıcanların üstüne koyacaksınız malzemeleri. Hadi fırına verelim. Ne dedi? Çifte pişmiş. Çifte pişmiş demek iki kere pişireceğiz yani. Bu malzemeler bende limitli. Çünkü bunlar ileriki bölümlerde açılıyor. Neyse onu karıştırmayalım. Evet şöyle verelim. Gördüğünüz gibi pizzacım benim bu. Altından. Verelim müşterimize. Hmm. Biraz olgunlaşmış diyor ama bir şey değil. Tamam diyelim. İncirli pizza istiyorum. Öncelikle şöyle yapacağız.
Evet, gördüğünüz gibi incirli pizza yaptık. Şöyle kesiyoruz pizzamızı. Koyuyoruz. Evet. Ben de bu, bu, bu kim diye sorarsanız bu çok ileride bölümlerde geliyor. Görüşürüz diye. Şimdi öncelikle şunlardan bahsedeceğim. Şuraya adınızı yazabilirsiniz. Size ekleyeceğim buradan. Şuraya adınızı yazın buralara. Bunlar çok ileriki bölümlerde açılıyor. Siz birinci bölümdeyseniz eğer takmayın. Bende bir özellik var. Bu çok ileride açılıyor. Süper karışık ekstra süper. Şimdi ne diyor? Şimdi öncelikle bunun dediği şey süper pizza. Eğer pizzaların türünü ve meyve sebze diye malzemeleri karıştırıyorsanız şu, şu üç noktaya tıklamalı ve bu kitaba basmalısınız. Bu kitapta bu, bu ileride açılacak. Bunu karıştırmayın. Şu gördüğünüz yere basarsanız artık buradan kimin ne olduğunu görebilirsiniz. Burada pizza tarifleri var. Bizden Supreme pizza istedi. O yüzden bunu unutmayın. Bir malzeme koyacaksanız onun üstüne koyacaksınız. İki tane malzeme koyacaksınız. Gördüğünüz gibi benim gibi yapın. İleriki bölümlerde paranız yeterse malzeme rehberlerini falan alabilirsiniz. Ha bir de şey söyleyeceğim. Bu peynirle şey nasıl e, peynirle sos nasıl otomatik koyuluyor derseniz e, bunun bir peynir ve sos asistanı var. O yüzden o yüzden çabuk koyuluyorlar. Öyle parayla satın alınıyor. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir pizza. Gördüğünüz gibi. Eğer müşteri beğenirse ekstra bahşiş bırakır. Ekstra bahşiş bırakır. Bu ekstra bahşiş bırakır. Unutmayın, birinci bölümde her zaman dilencilere pizza verilmeli ve müşteri memnuniyetine iyi bakılmalıdır. Bu bir info videosuydu. Görüşürüz.